Banyodan sonraki ikinci gün saçlarım kabardı. Evet arkadaşlar, en son kahvaltıda bir şeyler çekmiştim. Ondan sonra çekemedim daha doğrusu. Şimdi aklıma <laughs> gelince bir açayım dedim, konuşayım istedim. Bu saate kadar bir tur daha annemle birlikte kahvaltı yaptım. Ardından dinlendim, biraz uyukladım diyebilirim aslında. Saçım gördüğünüz gibi dün banyodan sonra daha iyiydi ama şimdi kabardı. Neyse artık biraz daha idare edeceğim. Yarın sınavım var. Biraz heyecanlıyım, biraz stresliyim. Kendim kafamca bir plan oluşturdum. Onları hazırlayacağım bugünden. Yarın çok bir şey düşünmek istemiyorum. Yani alıp çıkmak istiyorum. Bu şekilde size de haber vereyim istedim. Saçlarım uzadı, dağıldı, bozuldu. Böyle. Genel hazırlıklarımı da size çekerim büyük ihtimalle. Görüşürüz. Kendime ceviz badem kırdım. Hem yarın sabaha hem de şimdiden yemek için. Zaten savaşımda size çekmiştim. Hazırlıklar tamamlanıyor. Yemeğimizi yedik. Türkiye Kadınlar Basketbol milli takımını izliyoruz. Sırbistan'la maçları var.
Ama son 4 denemede isabet bulamadık ve Onda 3 şu anda 3 sayı atış oranımız. 6'da 3 2 sayılığımız var. 16'da 6 ile hücum ettik şu ana kadar. Rakibe sadece 2 hücum reboundu verdik ve sadece bir top kaybımız var Sırbistan karşısında. Sırbistan tarafına baktığımızda ise 5'te 2.
Yağmurlu bir 15 Kasım sabahına uyandım. Böyle oldum. Hazırım. Bu takımımı giymek istedim. Üzerinde hiçbir metal olmadığından dolayı sınava metal bir şey almıyorlar. Saçımı da biraz daha düzelteceğim. Bu şekilde.
Lise demek ki öbür tarafı da.
Evet arkadaşlar, ben çıktım sınavdan. <laughs> Ama pek iyi geçmedi sınavım. Yani çok fazla boşum var. 4 yanlış bir doğruyu götürdüğü için de boş bırakmak istedim. Bir tane soru vardı. Başkenti Tiflis olan soruydu. Başkenti Tiflis olan ülkeyi soruyordu hatta daha doğrusu. Bulgaristan, Gürcistan arasında gittim geldim ama şu an hiç hatırlamıyorum. Gürcistan'mış. Bakalım ne yapmış bilmiyorum ama herhalde kaçtı o soru. Şimdi yola çıktık, eve dönüyoruz. Böyle. Tipime bak. Vallahi sabah yağmur yağıyordu. Ama şimdi aşırı bir güneş var. Piştim yani açıkçası. Öyle önce üzerimi çıkardım. Maskeden de bunaldığım için sadece bunu takıyorum arabada. Şimdi bir durduk. Öyle olunca size konuşayım biraz istedim. Genel olarak sınavdan bahsedecek olursak daha farklı ummuştum, daha farklı buldum. O yüzden bilemiyorum ne olacak. Yani mesela Türkçenin bu kadar beni zorlayacağını düşünmedim. Ondan sonra matematiğin bu kadar benim için iyi geçeceğini düşünmemiştim. Birkaç tane de işte dediğim gibi genel kültürden vesaire sorular vardı. Öyle olunca böyle biraz böyle hani insan ikilem arasında kalıyor yani. Ne iyi geçti ne kötü geçti o yüzden. <laughs> Şu an tipimden beni kale alıyor musunuz bilmiyorum ama. Şöyle mi yapsam?
Kimse yokken çıkarayım. Umarım emeklerimin karşılığını alırım. Benim için hayırlı olan olur. Yani hayırlı değilse zaten olmasın. Her şeyin hayırlısını diliyorum Allah'tan. Hayırsız olan için de gene ona sığınıyorum. Onun da hayırlısını versin Rabbim. Yani genel olarak böyle eve yola çıktık işte, gidiyoruz. Biraz böyle durak sayarak yavaş yavaş gidiyoruz. Bir çorbacıda durduk, çorbamızı içtik. Şimdi devam ediyoruz. Böyle size konuşayım dedim kimse de yokken yanımda. İyi diyelim, iyi olsun. Fena geçmedi yani sınavım. Biraz heyecan yaptım. Yani yetiştirememe konusunda. Aslında ben denemeler yaparken emindim ama denemeleri çözerken kodlamayı düşünememişim. Yani kodlamaya da zamanımın gideceğini düşünemedim. Nasıl düşünemedim bunu bilmiyorum ama öyle oldu yani. Bakalım hayırlısı. Merhaba arkadaşlar. Akşam oldu. Eve geldim. Çok yorulmuşum. Aşırı yorulmuşum. Şu anda da bile hiç halim yok ama şunu size göstereyim istedim. Böyle işte yandan çantalara taktığımız gibi takılan telefon kılıfları vardı. Kendime de bir tane sipariş etmek istiyordum. Uygun fiyatı da bulunca geçen Trendyol indiriminden aldım. Gelmiş. Bu şekilde size de göstermek istedim. Ama benim kılıfım silikon kılıftı. Buna göre gayet kalın kılıfı beğendim aslında. Bakmak isterseniz aşağıda link bırakırım sizler için. Bunu göstereyim dedim. Yani memnun kaldım. Bu şekilde. Dediğim gibi çok yoruldum. Devam eder miyim vloga bilmiyorum. Bakacağız duruma göre. Gene haberleşiriz. Evet arkadaşlar. Mi Box S söylemiştik. Ve geldi. İlk izlenimlerimi ve kutu açılımını sizlerle paylaşmak istedim. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir kutu geliyor ilk önce. Şöyle etrafından göstermem gerekirse bu şekilde. Benim ilk izlenim olarak kutu bayağı küçük geldi bana yani görünüş olarak. Bu kadar küçük bir kutu ve bu kadar küçük bir cihaz beklemiyordum. Şimdi hep beraber açalım. Sizlerin huzurunda. Açtık. Kolay bir şekilde açıldı. Ve hemen gördüğünüz gibi cihazımız karşıladı. Mi Box. Cihazımızı çıkaralım.
Gördüğünüz gibi gayet küçük. Şöyle avucum kadar bir şey işte. Avucumu kaplıyor yani. Bu şekilde. Çok küçük, çok kalın değil. Bu şekilde cihazın yan taraflarında USB girişi vesairesi var. Evet, cihazımızı şöyle koyalım. Şimdi kutumuzun içinde başka ne var onlara bakalım. Hemen bir kullanma kılavuzu diye düşündüğüm. Ama bakalım neymiş. Evet, içinde. Kutunun içindekiler. Ve nasıl kullanılacağına dair kullanım kılavuzu gibi bir şey. Bir kitapçık. Ardından da garantisi mi oluyor? Yine bir kitapçık. Neyse bunları geçelim. Bir tane daha varmış. Burada bir kitapçık. Devam galiba. Bunları şöyle koyalım. Burada da bir şey yok. Şöyle açıyorum. Evet, yokmuş. Evet, böyle açtığımda da kutumuzun içi bu şekilde görünüyor. Şarj adaptörü, USB kablosu ve kumandası var diye düşünüyorum. Evet, şimdi kutunun içindekileri çıkaralım. Gördüğünüz gibi bir şarj kablosu diye düşündüğüm ya da işte adaptör kablosu neyse çıktı. Bu şekilde bir kablo. Bir tane hem televizyon girişi hem de işte cihaza bağlanma ucu olan USB kablosu mu diyorlar artık, neyse artık HDMI mi ne? O kablo çıktı. Küçük mü küçük bir kumanda çıktı. Ama çok hoş ve zarif görünüyor, nedense hoşuma gitti. <laughs> Yalan yok, ben bunu ne düşündüm şu an aklıma geleni söyleyeyim mi? Ben buna bir kılıf dikerim yani. Hasar görmesin, o kadar narin ve zarif. <laughs> İlk aklımdan geçen bu oldu gerçekten. Kutunun da jelatinini yırtalım. Onu çıkaralım. Evet. Bu şekilde. <laughs> Çok küçük ve dediğim gibi zarif yani. Tatlı. Bunu da bu şekilde koyarsak kutumuz boşalmış oldu gördüğünüz gibi. İçinde bir şey kalmadı. Kutumuzu geri kapatalım. Ve televizyona bağlamamız kaldı sadece. Küçük bir kutu ama gördüğünüz gibi içinden birçok şey çıktı. Siz de Mi Box almayı düşünürseniz ve Mi Box alacaksanız içinden bunlar çıkıyor. Dediğim gibi bu şekilde beraber kutu açılımını da yapmış olduk. Televizyona bağladığımda da göstereyim zaten sizlere.